Merhaba arkadaşlar.
Benim adım Defne, onun adı Berkay ve Saçmalıklar TV'ye hoş geldiniz. Bugün depo gizemlerini keşfediyoruz. Yüzümüzü kapatıyoruz çünkü göstermek istemiyoruz. Öylesine. Burada şimdi doğalgaz şeyleri var. Pek de sorulacak ya da sorgulayacak bir şeyler yok. Şöyle şöyle döneyim arkamı. İlk önce buradan başlayalım çünkü burası daha büyük. Şimdi gel Berkay. Tamam. Burada bir şey bisiklet duruyor. Ölmüş resmen.
Şimdi biz size özeti göstereceğiz. Burası çok minik. Şöyle. Bir de burası ama burası çok değişik.
Ve burada kaç senedir kapıların üstünde depoya izolasyon yapılacak yazıyor. Burada yazıyor ve karşıda 4 senedir yazıyor ve hiçbir şey.
4 sene oldu. 4 sene. Ve burada kesinlikle bir gizem var.
Ve bu delikler neden var?
Şimdi onu
Evet, bu
böyle havalandırma için o kadar. Burası bitti.
Şimdi buraya geçiyoruz.
Şimdi geçtik. Bu taraftan mı bu taraftan mı? Bence sağdan gidelim diyorum.
Tamam.
tamam, hadi sağa dönelim.
Sonra yavaş yavaş. Evet. Şimdi burada bir tane delik var.
Sineği yakalamaya çalışıyoruz.
Burayı çekebilir miyiz?
Tabii.
Evet.
Çık.
Bir bakalım oraya.
Bir dakika.
Burası nedense.
Şimdi burayı göstermeye çalışacağım. Hiçbir şey yok. Kapkaranlık gözüküyor. İnşallah örümcek ağ gelmemiştir. Neyse. Bakalım burada. Şimdi burada havalandırması var. Zaten bunların tek tek anahtarları var. Görüyorsunuz.
Burada da yandaki gibi böyle havalandırmalı kapılar ve her kapı kilitli. Burada doğalgaz borusu falan var. Normal buralar. Her yerdeki gibi. Aha burada da yine 4 senedir yazan yazılar var.
Evet arkadaşlar, bunların hepsi yani bayağı senedir yazılıyor.
Benim
Ve bazı depolar
Depoyu kullanan sakinimiz yönetim olsun. Niye ki arkadaşlar?
içinde herhalde bir şey kalmış.
Anlamadım.
Adam taşınmış olabilir o yüzden.
Olabilir.
ve
Evet arkadaşlar. O neydi? Arkadaşlar çıkmaza geldik. <laughs> Arkadaşlar. Ay. Sanki birisi yardım istiyor gibi kapıya şok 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 diye vurdu.
Bir şey.
ben gebertim.
Şimdi bu sağ tarafı tam bitirmedik.
Hayır. Evet, şimdi geri dönüyoruz maalesef. Ben <laughs> önden gideyim mi? Belki bir şey vardır.
Soldan mı gitsek?
Ben öyle yani yaratıklara inanmam. Ne olur ne olmaz. Şöyle.
Hadi devam edelim ama Değil
Evet arkadaşlar, buradan
Ha burada oldu.
Ha
geldi o ses.
Tam burada oldu.
bu kapıdan geldi.
Evet.
Hayır.
Hay hay, bu kapıdan geldi. Hem yazı da yazıyor.
Evet, bu kapıdan, bu kapıda.
Hayır ya bu. Ha tamam.
Buydu. Yazılı hem de. Anlamadım. Burada ışık var.
Şurası açık bir Ayşe yapsana. Ya da boş ver, hiçbir şey yok.
Boş ver, boş ver.
Aynen.
Buranın ışığı yanmıyor.
Şimdi burada çıkmaz yoktu. Ayşe çok akıllı olduğu için çıkmaz.
Arkadaşlar dur, ben buradan ışığımı açayım.
Evet, fenerimizi açalım. Çünkü
Otomatik ışık var aslında burada.
buranın ışığı patlamış.
Ama geç ışığı.
Hayır, bu arkamızdaki yanmıyor, burası yanıyor.
Hı.
Aa, gelin buraya bir Berkay anlatsın.
Evet, bu yani.
Arkadaşlar benim ışığım şöyle açık olacak yine, ne olur ne olmaz.
Burası normal. Üstte daireler falan yazıyor. Bu buton ne işe yarıyor?
Defne bir şey duyduğunu söylüyor.
Buton bir işe yaramıyor.
Bir dakika dur, ben bir şey duydum.
Hem oraya ışığı neden hala yanıyor?
Evet.
Ne? Bir şey mi duydun?
Evet.
Buradan nasıl çıkıyoruz? Nereden çıkıyoruz?
Bilmiyorum, buradan.
Şurada çıkış var ama.
Ha, evet.
Çıkış var ama arkadaşlar sizin için buradan devam edeceğiz.
Evet, buradan devam ediyoruz ama
Neden oranın ışığı bir an açıldı?
Nasıl?
karşının ışığı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şimdi daha uzun olan yere geldik.
Burası normal, artık anlatmaya gerek yok.
Şöyle hangi?
Yani burada B1, 2, B, D, 21 falan.
Burada daireler var.
Aa.
Geçelim.
Evet arkadaşlar. <laughs> Gözüktürmeye çalıştım ama.
Ve boş ver, boş ver, fare olabilir.
Olabilir. Burada. Aynen.
Bir de jumpscare yapıyormuş.
Bunlar neden yok? Aslında herkesin takılması lazım.
Evet. Ha, evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ben de bu arada şunu artık kapatayım.
Bu arada bazı depolar burada 5-4 senedir girilmemiş.
Bizim depoda benim eski bisikletim var.
Aynen arkadaşlar. Bazı depolar hiç girilmemiş oluyor.
Hiç açılmamış.
Arkadaşlar burası ilk başladığımız yer. Ama dur, burası yine öyle mi? Evet galiba arkadaşlar.
Ben o yazılı yeri merak ediyorum, oraya gideceğim.
Işık yanıyor. Az önce ışık yanıyordu. Arkadaşlar şöyle yakınlaştırmayı.
Bir şey var. Yemin ederim bir şey var.
Allah. Ay.
Burada alalım.
Bence artık depodan bir çıkalım.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi bir nefes almaya çıkacağız.
Birazdan geri döneceğiz iyice.
Sonra geri döneceğiz. Arkadaşlar şimdi böyle hem çok evet.
Nefes almaya çıktık. Çünkü çok gerildim.
Parka bir gidelim. Arkadaşlar bunun part 2'sinde ise otoparka gireceğiz. Arkadaşlar şimdi buraya bineceğiz.
Buna bineceğim çünkü
Ben isterseniz döndürebilirim. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir dakika.
Otopark gizemini izlemeyi unutmayın.
Yani depo gizeminin part 2'si ama otoparkta.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bye.
Görüşürüz.